Bunların en güzel olan Allah'ın selamından sizlere selam diyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğinin bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Kataltoli bölgesi Mocibor köyündeyiz. Ramazan gününde buradaki insanları sevindirdiniz. Allah'ım da sizleri sevindirsin inşallah. Allah'ın kulu su kuyusu 2 hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.